Adventure İstanbul'dan merhabalar. Bugün en çok korktuğunuz şeylerden bir tanesini konuşacağız. Yokuş korkusu. Bir yokuşu görünce ben ta çok uzaktan dolanıyorum. Oraya asla girmiyorum. Rotamı değiştiriyorum. Yokuş beni acayip korkutuyor, çok geriyor. 2 saat inemiyorum en küçük bir sokaktan diyen arkadaşların korkusunu, çözümlerini konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyelim ki yokuş korkusu gerçek bir korku değil. Bütün korkuları biz önceden biliyor değiliz, hissediyor değiliz. Bu bize yüklenen korkular. Yokuş korkusu da tıpkı diğer korkular gibi bize daha sonradan yüklenen korkular. Doğuştan gelen bir korku değil. Yani yokuşta ben neden korkuyorum? Düşmekten korkuyorum muhtemelen. Fakat peki niçin düzde düşmekten daha fazla korkuyorum yokuştan? Çünkü dikkat etmediğimiz bir şey var. Nedir o? Hep söylüyoruz. Horizontal denge denen bir şey var bizim kafamızda ve beynimizde. Kafamızın kulak içi denge sıvımızın horizontal olması lazım. Yani ufuk çizgisinden aynı olması lazım. Yokuştan aşağı inerken ne yapıyoruz? Özellikle zaten motosiklet aşağıya doğru kafasını diktiği için biz de kafamızı biraz öne doğru eğiyoruz. Eğdiğimizde ne oluyor? Horizontal denge sıvısı şekil değiştiriyor. Dengesizlik işareti veriyor ve bu bizi kaygılandırıyor. Kaygılanınca hemen kasılıyoruz. Kasılınca ne yapıyorum? İlk yaptığım iş kollarımı sıkıyorum ve ayaklarımı aman düşerim diye sarkıtıyorum. Sarkıttıkça daha da vücudum kasılıyor. Vücudum kasıldıkça daha yavaşlıyorum. Yavaşlamak için debriyajı çekiyorum. Debriyajı çektiğimde bu sefer motosikletin bütün ağırlığı ön tekere yığılıyor ve zaten yokuştan aşağı iniyorum. Bu sefer daha çok hızlanıyor. Daha çok hızlanınca ön frene daha çok asılıyorum. Daha çok asıldığım için daha da fazla ağırlık ön tekerin üstüne biniyor. Ve bir de gidonum hafif sağa sola dönükse düşme tehlikeleri yaşıyorum, duruyorum, body body iniyorum veya müthiş geriliyorum. Bütün bu hikaye kısır döngü. Motosiklette hep söyleriz ya, pozitif zincir pozitif devam eder, negatif zincir negatif devam eder. Aradaki o zincirin halkalarından bir tanesi negatife çevirdiğinizde ondan sonrası negatif. Pozitife çevirirseniz pozitiftir. İyi ise iyi, kötü ise kötü. Bütün zincirleri iyi yapmak zorundayız. Öyleyse nereden başlayalım? Bu gerilimi, bu korkuyu nasıl aşalım? Bir, şimdi onları söyleyeceğim. Yokuşları ikiye ayırmak lazım. Bir, kısa yokuşlar. Yani İstanbul'a göre tarif edersek, evet İstanbul'da değilim. Arkada Marsis'i görüyorsunuz, Kaçkar zirveleri. İstanbul'a göre tarif edersek diyelim ki neredeyiz? Taksim'den aşağıya Beşiktaş'a doğru indiğimiz dar sokaklardayız veya Sultanahmet'ten aşağıya Sirkeci'ye iniyoruz veya Rumeli Hisarı'ndan aşağıya doğru Boğaz'a doğru iniyoruz veya Anadolu Hisarı'ndan dar sokaklardan aşağıya doğru iniyoruz. Veya buradayız şu anda Karadeniz'deyiz. Çok yokuş köy yollarından iniyoruz. Bu kısa dar yokuşlar ayrı, uzun yokuşlar yani mesela 80-90 km hızla inebileceğim asfalttaki, duble yoldaki, gidiş geliş yoldaki yokuşlar Ayder Yaylası'ndan aşağıya doğru iniyorum veya Anadolu Kavağı'ndan aşağıya doğru iniyorum veya Akyaka'da neydi o meşhur geçidimizin adı? Sakar geçidinden aşağıya doğru iniyorum. Hızlı yokuşlar ve yavaş yokuşlar ikiye ayırmak lazım. Önce yavaş yokuşu konuşalım. Bütün yokuşlarda olduğu gibi her yokuştaki temel problemimiz limite bakmak. Ama yavaş yokuşlarda limit çok kısa.
Yapacağımız ilk işlerin bir tanesi oturuş pozisyonumuza ekstradan dikkat etmek. Yani ben motora sarılırsam, iyi tutarsam, iyi sıkarsam kollarım gevşer. Kollarım gevşerse çenemi kaldırırım veya tersi çenemi kaldırırsam çenem yine horizontal olarak denge sıvısı yerinde olmalı yani. Çenemi ufuk çizgisinde tutmalıyım. Ne kadar yokuş aşağı inersem ineyim çenem düz olmalı. Bu benim oturuşumu da düzeltir. Fakat oturuş ve kafa pozisyonumuzu cebimize koyduk. Orası garanti. Orada bir eksiğimiz, kusurumuz yok. Ama bu sefer yapacağımız şeylerden bir tanesi nedir? Dar yokuşlarda motosikleti kompresyona bıraktığımızda ne yapacaktır? Ağırlık ön tekerin üzerine binecektir. Kompresyonda bile motosikletin hızı bizi kaygılandıracak hızda. O zaman ne yapmalı? Fren desteği yapmalıyız. Peki hangi fren? Hızımız diyelim ki 25 kilometre, 30 kilometrenin altında olabilir. Ama yapacağım fren desteğini ikisini de kullanmak zorundayım. Normalde ne diyoruz? Çok yavaş hızlarda ön freni kullanmayın. Fakat o kadar yokuştayım ki arka fren beni istediğim hızda yavaşlatmaya yetmeyebilir. İşte o zaman hafif bir parmakla veya en fazla iki parmakla frenimin %10, %20 ön frenimin gücünü kullanmak ve motoru desteklemek zorundayım. Bunu yaptığımda motosiklet benim istediğim hızda gidecektir. Yapılan en büyük hatalardan bir tanesi debriyajı çekmektir. Debriyajı çektiğimde motosikletin lastiğinin yeri tutunması gittikçe daha da azalacak ve bütün ağırlık ön tekere binecektir. Peki debriyajı çektiğimde o yokuş aşağı ben motoru ne ile yöneteceğim? Yönetebileceğim geriye sadece fren enstrümanları kalacak ki o da ağırlığın daha da öne gitmesine, beni kaygılandırmasına, beni kasmasına, daha fazla zincirleme, hata yapmaya yol açacaktır. Onun için çok yavaş insanın yürüme hızına inmediğimiz müddetçe debriyajı çekmemeye, motorun kendi teker gücünün, torkunun, motor torkunun arka tekerde kalmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Gelelim uzun hızlı yokuşlar. Yani artık 60'ına, 70'te, 80'de, 120 ile inebildiğimiz yokuşlar. Burada aslında işler yaptığımız genelde bir hata var. Yaptığımız hatalardan bir tanesi tıpkı bir otomobil gibi davranmak ve motoru kompresyona bırakmak. 5. vites motor frenine bıraktım. Bıraktım ama 5. vites çok hızlı geliyor. 6. vites hızlı geliyor. Ne yapacağım? Bu sefer fren desteği yapmak. Yani bu bir otomobil değil. Bu motosiklet denen araç bambaşka kendine has, bağımsız özellikleri var. Nedir o? Arka tekeri de her zaman torka ihtiyacımız var. Yani ne demek bu? Ben yokuş aşağıda gazla ineceğim. Evet, birkaç saniyeliğine, kısa süreliğine vites düşmek için, hızı ayarlamak için, limite göre hızımı ayarlamak için freni kullanabilirim. Ama ben bir dakika boyunca hala frene basıyorum ve motor frenle iniyorum yokuştan aşağı. 8 kilometre yokuştan aşağıya ineceğim aşağıya. Sakar'dan aşağı Akyaka'ya. Hala ben fren kullanıyorum. Bu ne yapacaktır? Frenimin aşırı ısınmasına yol açacak. Ayrıca tutuşumun azalmasına yol açacaktır. Lastik yeri tutmuyor ki, yere basmıyor ki, tutunamıyor ki. Pençelerini atabilmesi için yere torka ihtiyacı var. Doğru torka ihtiyacı var. Sadece torka değil, Torkun da iyi ayarlanmasına ihtiyacı var. Onun için ne yapacağım? Yeterince. Kaçla inilir bu yokuştan aşağı limite göre? 70 ile inilir. Tamam. O zaman gazla ve 70 ile doğru limiti takip edeceğim şekilde bir vites seçeceğim ve onunla ineceğim. Yine yokuşta da en büyük yaptığımız, uzun yokuşlarda, hızlı yokuşlarda yaptığımız hatalardan bir tanesi de yine burnumuzun dibine bakmak. Orada da aynı. Sonuçta bakacağım yer limit. Benim çünkü hızımı ayarlayan şey nedir? Limittir. Gazla bileğimle limit arasında bir Bluetooth bağlantısı var ve ne zaman gazı ne kadar çevirip ne kadar off yapıp ne kadar on yapacağımı belirleyen şey limit. Ona göre ben hızımı ayarlayacağım ama hızıma uygun da vites seçeceğim. Kısacası burada da bildiğimiz the system, sistem çalışır. Evet, tekrar edelim. Yokuşta yapacağımız şeylerden ve asla yapmayacağımız şeylerden bahsedelim. Her zaman limit takibi, kafa pozisyonumuz horizontal ve özellikle torka dikkat edelim. Aşırı yokuşlarda ve yavaş yokuşlarda ön fren desteğini unutmayalım. Tek parmak, iki parmak tıpkı endurocular gibi. Yüksek hızlı yokuşlarda torkumuza dikkat edelim. Ne olursa olsun torkla ve gazla inecek kadar vitesimizi küçültelim ve limit takibi unutmayalım. Asla yapmayacağımız şey nedir? Asla yapmayacağımız şey debriyajı çekmek, vücut pozisyonumuzu bozmak ve kafa pozisyonumuzu bozmak. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.